Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber futbol challenge yapıyoruz. Yanımda anormal üçlü var ve bugün videonun konuğu benim. Ve evet, bu videoya bir like atarsanız eğer çok daha fazlası gelecek bu videoların. Daha çok futbol videosu gelecek ve bu şekilde devam edeceğiz. İlk challenge'ımız herkes beşer tane frikik atacak. Ve en çok gol atan kişi ilk challenge'ın galibi olacak. Ve ikinci olan kişi de ilk challenge'ın ikincisi olacak. Birincisi üç puan, ikincisi de bir puan alacak. Bütün challenge'ları beşerli yapacağız ve sıra sıra bütün challenge'larımızı yapacağız. Kornerden gol atma challenge'ımız olacak. Penaltıdan gol atma challenge'ımız olacak. Aynı zamanda üst direk vurma challenge'ımız olacak ve hepsini beşer kere atacağız. En çok atan kazanacak, ikinci olan bir puanını alacak yine. Dört tane bu şekilde challenge'ımız olacak. İlk challenge'ımızla başlayabiliriz.
Adam bir de bir yaptı.
Harika bir goldü. Güzel bir başlangıç oldu. Devamı gelecek. Köşe boştu.
Evet arkadaşlar, hakkını doldurdu.
Köşe boş diye oraya vurmayı denedim ama olmadı.
Bu kalecinin...
Koray hakkını doldurdu. Koray yaslanıyorsam arkadaşlar üçte sıfır çekecek.
Gol! Gol!
Ben böyle bir kaleci görmedim hayatım boyunca. En azından golü güzelleştirdi.
Evet.
Ay Yıldırım geliyor.
Kanka biraz zıplamayın ya.
Ayak takıldı. Muhtemelen videoya devam edemeyeceğim. Bileğim burkuldu ama dörtte üç yaptık. En azından ilk challenge konusunda bayağı bir avantajlıyız. Arkadaşlar yenilgiyi kabullenemiyorlar. Sürekli bahaneler üretiyorlar. Kendileri vururken de göreceğiz. dörtte üç attım. Şu an bileğim biraz sakat. Beşinci frikiğimi de atıyorum. Son frikiğim olacak benim. Hadi bakalım.
Oo kaleci. Kaleci ya ayarlarım.
Gördüğünüz gibi kaleci Manuel Neuer seviyesinde bir kaleci. Evet. Hadi bakalım. Sırada Yavuz vuruyor. Haydi bakalım. Devam ediyoruz.
Ah be.
Yani benim frikiklere laf ediyordu ama <laughs> kendi kaleye bile bulmuyor yani şutları.
Evet, şimdi dörtte dört geliyor arkadaşlar. İzleyin sadece.
Sen o köşeyi tut yeter.
Bence müthiş bir goldü.
Bravo.
Aaaa! Cross direkt. Oha! Ya arkadaşlar gerçekten ben de yani böyle bir şey yok ya.
Ya benim kalecime de elime laf ediyor.
Böyle bir şey yok ya. Ya burada kimse profesyonel kaleci değil, zordur diye tahmin ediyorum.
Topa bak ya.
Ben de birazdan geç, geçeceğim ama yani izlerken gerçekten sizin de siniriniz bozulmuştur bence şu pozisyona yani. Tebrik ederim ama sen tebrik etmedin ama ben yine de seni tebrik ederim.
Yeah.
İşte bu.
beşte iki. Koray şu an birinci.
beşte iki. En azından sonuncu olmayacağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bende sıra. beşte iki yaptı Yavuz. Ben beşte beş yapıyorum. Ve birinciliği alıyorum.
Adam elini bile kullanmadı, elini. Elini bile kullanmadı.
Şu anda birinci sıradayım. Sergen'le kapışacağız artık. Diğer rakipler elendi. Artık yoklar. Bakalım neler olacak. Sergen beşte dört yapabileceğine inanıyor musun?
Deneyeceğim. Ben dört tane atacağım. Kesinlikle beşte dört yapacağım. Uzatmayacağım çünkü.
Hadi bakalım.
üç puanı Koray Yıldırım'a kaptırmak istemiyorum.
Aynen, aynen tabii.
Yapamayacağım. Aman tanrım.
Oldu ama.
Birde bir arkadaşlar.
Arkadaşlar. Galibi tebrik etmeyecek misiniz ya?
Ne oldu? Dur bir tane daha atacağım.
Ben galibim artık.
Sen
Kazandım.
Kanka dört oldu. Bir tane daha atarsan bununla beraber.
Evet tamam tamam ona ona yetişiyorsun tamam.
Onu da beceremedik.
Evet. Arkadaşlar ben üç puan aldım. Yavuz ikinci oldu, bir puan aldı. Üçüncü ve dördüncü de sıfırar puan aldı. Şimdi sıradaki challenge'ımıza geçiyoruz.
Ben bir puan aldım ya. Hatırlayayım.
Arkadaşlar şunu yapmak için sıfır puan aldım. En-Nesyri.
Benim de bir puanım var. Yalan söylüyor.
Yok bir puanı falan yok ya abi.
Var ya bir tane attı bakayım.
Abicim ikinci bir puan alıyor. İkinci bir, bir tane atan bir puan
He tamam.
Başta söyledim ona.
almıyor.
Bak ağlak olduğunu her yerde belli etme.
Bir golüm var oğlum, ben onu dedim sadece.
Sıradaki challenge'da biliyorsunuz.
Sıradaki challenge'da.
Sıradaki challenge'ımız üst direk vurma challenge.
Ben atıyorum bu sefer en sevdiğim challenge.
Hadi bakalım. Arkadaşlar başlıyoruz. Çok iddialı değilim bu challenge'da. beş tane atacağım. Deneyeceğiz bakalım şansımızı.
Yerine sıfır.
Sıfır. Sıfır arkadaşlar. Bu challenge'da iddiam yoktu zaten. Çünkü beş altı aydır hiç futbol oynamadım. Bakalım ikinci kişi şimdi kim atıyor? Yavuz atıyor ikinci. Yine aynı şekilde yapalım.
birde sıfır arkadaşlar. ikide sıfır arkadaşlar. Olacak. dörtte sıfır. beşte sıfır. Yavuz elendi.
Tebrik ederim. Bravo. Bravo olsun.
Ben seni tebrik ederim.
Olsun. Arkadaşlar öyle bir yeteneksizlik var ki bir tane atan kazanacak challenge'ı gibi duruyor. <laughs> Bakalım neler olacak.
Arkadaşlar en sevdiğim challenge'lerden birisi direk vurma. Kameramanın çok parasını dondurmasını yedim ben böyle.
Hadi be. Son üç tanesi baya yakın geçti ama bir türlü olmuyor. Ah be. Baya yakın ama bir türlü olmadı. Kamera çekiliyor diye olmuyor.
Arkadaşlar olmadı.
Şimdi sıra Sergen'de. Sergen de atamazsa atar atamayana geçeceğiz.
Böyle dedim ya kesin at.
Aman Allah'ım, aman Allah'ım.
Oo işte bu. İşte bu. Ve bir tane atan kazandı. Biz hepimiz beşte sıfır yaptık. Sergen üçte bir yaptı. Devam etmek istiyorsa etsin ama kazandın. üç puan aldın. Kimse bir puan alamadı buradan. Herkes sıfır puan aldı.
Benim kaçta kaç oldu?
üçte bir oldu.
Atacağım abi.
Tamam devam et hadi.
Şimdi de arkadaşlar penaltı challenge'ımıza geçiyoruz. Sıra sıra atacağız. Yine aynı sırayla yapacağız. Aynı kaleciler, aynı kişilerin kalecileri olacak. Beşerli de en çok atan birinci üç puanını alacak. İkinci de bir puanını alacak. Hadi bakalım başlayalım.
Oo.
Bir de sıfır.
Bunu hiçbir şey yapamazdım.
Arkadaşlar muhtemelen editleyen ben olacağım ve dört tane penaltımı koymak istemiyorum. Sadece attım koyacağım. beşte bir attım ama bunu bilebilirseniz yeterli. Devam ediyoruz.
Üçte üç attım ya. Oha!
Bu ne?
Ahtapot musun?
<laughs> Bu nasıl kaleci?
Kaleci adaletsizliği yine bana geldi.
Hadi abi hadi.
Sende de Yavuz geçecek.
Oha! Bu ne oğlum? Yavuz kaleciliğiyle kazanacak gibi duruyor. Yoksa bunlar gol olurdu yani. Ben veya Sergen kalede olsa gol olurdu gibi geliyor. Yavuz kaleciliğiyle.
Mevkimi de söylesene özellikle Koray. Mevkimi söyle. Kalecilikle alakam yok.
Evet. Mevkisi de forvet.
Ama Oktay'a gelince bir şeyler oluyor.
Hadi.
Ananı s**eyim.
Oo, köşe tahmini tutmadı.
Aha dörtte bir. Pis burun.
Recep İvedik taktiği tutmadı. dörtte bir oldu. beşte bir olursa bu arada benimle eşit oluyor ilginç bir şekilde. Yani penaltılarda beşte bir ve ilginç olur.
Kim kaleci?
Oo, beşte iki.
İyi attı. Böyle atsaydın.
Yani o tuttuklarının yanında şu hiçbir şeydi ama tutamadı.
Çıkacak sandım. Abi. Hiç yalan.
Oğlum kalenin orası boş lan. beşte dört attı şu an Yavuz birinci. Oktay ikinci. Sergen atıyor. Ben zaten sonuncu oldum artık beşte birle. Bakalım Sergen üç tane atarsa ikinci olacak. iki tane atarsa da ikinci olacak ama birer puan abimle beraber alacak. Hadi bakalım beşte beş yaparsa da artık birinci olacak.
Yavuz kaleye geçecek.
Bakalım neler olacak.
Ayağımın tabanına.
Evet, Yavuz birinci oldu.
Evet arkadaşlar, bu challenge'da ben birinci oldum.
Yavuz üç puan aldı.
üç puan aldım.
Sergen
Bir dakika ben geleyim öyle söyleyeyim.
Puan durumunu güncelle, puan durumunu.
Hepimiz aynıyız.
Yavuz üç, toplam puanları hesaplarız. Yavuz buradan üç puan aldı. Sergen bir puan aldı. Abimle ben de sıfırar puan aldık. Yani iki ve bir penaltı gerçekten çok rezil ama yapacak bir şey yok. Şimdi sıfırdan atma challenge'ına geçeceğiz. Üçer tane sağdan, üçer tane soldan atacağız. Ve yine en çok atan kazanacak ve üç puanını alacak. İkinci olan da bir puan alacak. Hadi bakalım.
Güncel puan durumu nedir?
Arkadaşlar güncel puan durumu üç, dört, dört, sıfır ve son challenge'ımıza geçiyoruz. Bakalım neler olacak.
Hadi be! Aman Allah'ım gol değil.
Aha girdi.
Girdi mi?
Evet, bir puan.
Evet. altıda bir arkadaşlar.
Şimdi.
Ben,
Rakibin yeteneksiz olmasını bekleyeceğiz ama gerçekten hiç iyi değil. Bakalım neler olacak.
ben iki olmam lazım.
Ananı avradını.
Oy.
Oo, tam ortadan girdi. Üçte bir. Altı. Beşte iki. Ay yeter.
Altıda iki arkadaşlar. Hadi lan.
Sergen hadi.
Aha. Aha. İkide bir. İkide bir. Aa girdi. Üçte bir geç. Vay anasını avradını.
Hadi abi dağılın ya.
Dört.
İki.
Dörtte iki.
Atarsa birinciliğe oturacak.
Aynen.
Eğer şimdi Oktay üç atış atarsa birinci olacak. İkisi de birer puan alacak direkt olarak. Ama eğer ikisi birinci olursa atan atamayan oynayacaklar. İstedikleri yerden teker teker atacaklar. Başlayalım.
Adam attı.
Arkadaşlar üç tane iki atan oldu. Yani herkes birer tane atsın, atamayana kadar yapalım bari. Ne yapalım? Öyle yapalım.
Ya ben zaten eğlendim.
O zaten elendi. Bence biz ikimiz yapalım.
Elendiniz. Sergen'le liderlik maçı yapalım önce.
Arkadaşlar herkes ikişer tane attı benim dışımda. Ben zaten bir attım. Abim zaten elendiğini kabul etti. Şu anda şampiyonluk yarışması olacak ve aralarında challenge'ı ne yapmak isterlerse yapacaklar ve kazanan birinci olacak.
Evet.
İstersen direkt vurma yapalım.
Direkt mi? Ben kabul etmiyorum o
Arkadaşlar frikik çekişmesi yapılacak. Atan atamayan şeklinde olacak. Tek de bitecek. Birisi atıp diğeri atamazsa direkt kazanan belli olacak. Birisi atamayana kadar o şekilde devam edecek. Hadi bakalım başlayalım.
Eyvah eyvah.
Şimdi sıra Yavuz'da, atarsa kazanıyor. Uy, evet zaten hak ederek, son golü de hak ederek kazandı.
Pode, pode, pode sentar, pode, pode, pode sentar, pode, pode.
Tebrik ediyorum. Evet, sevincini yap.
Oraya bir şarkı koyarsın.
Evet. Evet arkadaşlar, kazanan belli. Yavuz challenge'ımızı kazandı ama ben gerçekten bu challenge'ın bir daha yapılmasını istiyorum. Çok eğlendim. Eğer videoyu beğenirseniz ve yorumlarda isterseniz devamı gelecek. Çünkü ben beş altı aydır falan oynamıyorum hiç. Hiç kendimi gösteremediğimi düşünüyorum. Yavuz bugünün kazananı oldu ama burada bitmedi. Devamı gelecek. Haydi bakalım. Hadi görüşmek üzere. Bay bay.
Bye
Bay bay.
Görüşürüz abi.
bye.
Bay bay.